Çolak Hoca YouTube kanalına hoş geldiniz. Şekilde verilenlere göre x kaçtır diyor. C açısı kırk beş derece olduğundan dolayı A açısı da kırk beş derecedir. Dolayısıyla A B uzunluğu da x artı dört olur. İkizkenar dik üçgende hipotenüs uzunluğu kısa kenarlarından birinin karekök iki katıdır. Dolayısıyla A C uzunluğumuz x artı dördün karekök iki katı olur. Açıortay özelliğinden dolayı x'in x'in x artı dörde oranı eşittir dördün x artı dört çarpı karekök iki oranıdır. Şunlar sadeleşir. Dolayısıyla x eşittir dört bölü karekök iki. Buradan her iki tarafın karekökünü her iki tarafı karekökle genişletecek olursak dört çarpı karekök iki, karekök iki çarpı karekök iki, burası da iki yapar. iki ile dördü sadeleştirecek olursak x eşittir iki karekök iki bulunur.